Burası bizim bahçemiz, limon ağacının altı gibi düşünülebilir. Ve burada tabii her şey normal. Bu bahçenin, limon ağacının kökü toprak. Her şey normal gidiyor. Burada bir çukurlaşma, kazılmış bir yer. Kazılmış bir yerde burada görüldüğü üzere nefis bir pirzola parçası. Bu hazineyi buraya gömen illaki bunu yiyecek muhakkak. Evet, bunun da müsebbibi bu kız. Buraya bak Fanti. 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 Bak bir bana bak. Bana bak, suçlusun değil mi? Nereden buldun bu pirzolayı sen buraya gömdün ha? He? Fanti buradan çıkarıp çıkarıp bu pirzolayı yiyor. Dur dur. Fanti ne yapıyor? Yeter artık yedi ya. Evet, Fanti daha önce saklamış olduğu pirzolayı çıkardı. Görüyorsunuz, suçüstü yakaladı.